Hop, hepinize merhaba. O yanlış çektim. Az önce attım. Pardon. Bugün X-Drive oynayacağız. Kaza yapma oyunu. Çok seviyorum ben bu oyunu. Stres atıyorum. En ölümcül kazayı size göstermem lazım. Az önceki video gibi inşallah çıkmaz ya. Tamam, şimdi çarpışma testi. Çarpışma. Pısma. Pısı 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 pısı. İyi. O. Sesim gitti benim. Benim sesim gitti. Gazı da geldi zaten. Siz böyle bir kazada yer almadınız. Kabin yok. Sen arkadasın. İnşallah böyle bir kaza maza yaşamayız. Çok kötü bir kaza. Bu kazalardan hep ben korkmuşum. Şüpheli. Gerçekten. Salak. Of of of. Hayır. Tekrar. Suya girmeden. Bu arabanın motoru arkada. Arabanın motorunu çok iyi bir şekilde boğdum. Neyse, biraz sıkıldım. Bunda az. Şimdi bu sefer de ne oynayalım? Benim Sandbox iyidir. Sevdiğim bir oyundur.
Dudak tak dudak. Anam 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 anam. Aman yarabbim. Bay Kemal çıldırdı. Barbaroslular yazsın yorumlara. Orada kapak fotoğrafında kanalın gördüğünüz 25-24 kargo değil, 25-32 kargo. Ben onu çok seviyorum. Oo, dur dur dur. Dur, yanlış haritaya girdik. Bugün sizlerle boss'la savaşacağız. Ama bas. Bu haritadan çıkacağız. Exit. Rüzgar oyunda boss olduğunu söylüyor. Kendisi bulmuş. Deneyeceğiz. Göreceğiz. Bastık. Yok. Değil mi? Neyse. Olmadı. <laughs> Ben video çekiyorum.
Koy oraya. Oldu.
Lan ne oluyor? Lan. Gene sen mi geldin? Ah. Senin yüzünden elimi yaraladım ulan. Ulan. Senden bıktım. Sürekli bana saldırıp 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 duruyorsun. Bu yüzden acısını çekmelisin.
Of. Ay, bacağım. Çok kötü hissediyorum kendimi. Uy. Hemen kalkmam lazım. Lan. Sen de o varsa. Sen de bunu iste. Demek ya. Sen benden bana bunu yapmamı istedi. Hemen ters tutmuşum. Oh, tutamıyorum. Tutamıyorum. Öf. Çıkmıyor. Her neyse. Bu her neyse. Bunun tadına bak. Şimdi işte nane yedin adam. <laughs> Ne oluyor bilmiyorum. Ne oluyor hiç fikrim yok. Lan ben nasıl yaşıyorum? Bomba çarpmış, kemiğim kalmış, ben yaşıyorum. Nasıl? Hissedebiliyorum. Ama ben niye duruyorum ki? Yeter. Bence niye böyle yapıyorum? Bir tane daha iğne bulmam lazım. Bu iğne işimi görür. Yaşıyorum. Vücudum geldi. Başladım. Tamam.
Senin yüzünden elim sıkıştı. Koluma bir şey oldu. Kolum ters dönmüş. Ormana bile bastık. Artık orman bizim elimizde. Kim demiş lan size? Orman sizin elinizde. Hı? Ne oluyor lan? Kim demiş orman sizin elinizde? Sana ne lan? Biz şehri de yok ettik. Demek ki. O zaman ne oldu? Ne oldu ha? O zaman ne oldu? Korktun değil mi? Korkmadım ki. Sadece biraz geri çekileyim. O ne lan? İlk defa görüyorum. İyi, bana da az zarar geldi ama yaşama devam. Şu an ne yaptığını çok merak ediyorum. Ölmüş herhalde. Neyse o cenneti ya da cehennemi, robot cehennemini falan görüyordur. Dur. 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 Gelme. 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 Ulan bana bir şey olmadı. Öldü. İyi, biraz daha zarar yedik. İyi, bizde bir şey yok.
Yeter. Herkes öldürüyor. Çok iyi öldü. <laughs> Çok iyi öldü. Kanka ne yapıyorsun? Kanka dur. İkizim dur. Çabuk dur. Niye, ne oldu ki? Son günün olabilir bak bu. Niye? Niye ki? Yapacak bir şey yok. Ben basma demiştim. Oo, ne oluyor? 3 tane niye koydular? Neyse. Yeter artık bence de. Atla! Geçtim ben. Ben nasıl geçtim? Ben de deneyeceğim. Vallahi. <laughs> Ne hassassınız. Yanından orada. Şimdi hemen görünmez silahlarımı kollarımı çıkartıp onları son gününe taşıyacağım. Önce tazelemem lazım. Oh. Oh, bayılmışım ama her yerim kırılmış. O duman ne? Oh, oh. Gözüme kaçtı. O da. Şimdi hepiniz nane yediniz. Niye? Ne oluyor? Niye yanmıyor? Sizin yanmanız gerekiyor. Oo, kızarı. Kızarın kızarın. Kızar lan. Kızar. Emir'in rengi çıksın. Ulan yaşıyorum ama ne oluyor? Bir sıcaklık var. Elim çok sıcak. Ne oluyor? Aa! Bu kadar.
Haydi görüşürüz arkadaşlar. Kapatmam biraz zor.
Kafasına vurdular.
Lan, kapan.
Kan.